Ne oldu ya?
Onu al sen, onu sen al. Onu sen al.
Ya ölmedi bu. Lan niye değmiyor?
Alamadın mı onu?
Aldım aldım. Aldım da şey vurduğum şey de işlemedi de sonra
Bana topu ver, bana topu ver.
Eray'a vermeyeyim mi?
Eren canı çok az.
Oha ne yaptın lan?
Oha, o neydi?
Trickshot chicken. Trickshot pro'su.
O neydi lan?
<laughs>
Arkadaşlar Eray ne yaptı? YBJ gel benimle.
Oha.
Güzel.
Bir bakalım trickshot'a. Chat göstereyim size. Sen de göster abi YouTube'a.
Ben zaten bakacaktım.
Ben canlı şahit oldum zaten ya.
Gösteriyorum.
Hızlandırabiliyoruz mu artık?
Evet. Ama birinci hızlandırmaya bas, ikincisi değil. Şurada dakika 1 1.40. Yok 1.40 yok 1.50 yap. 1.50. Trickshot'a üf.
Tamam şurada.
<laughs> Oho. Onu saklayayım mı ya?
Güzel.
Saklayayım mı? Saklayacağım, saklayacağım.
Enteresan bir goldü ya.
Saklayacağım onu, saklayacağım. Dur.
Böyle trickshot ben hiç görmedim daha.
Hayır hayır. Saklıyorum trickshot'u. YouTube'a koyacağım. Belki bir zaman, bilmiyorum. Evet. Tamam. Devam ediyoruz.
Tamam.
Klasik HYRA.